Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı geçen hafta itibariyle 81 ile daha doğrusu genelge değil de sınavlarla alakalı birçok önemli bilgiyi vermişti. Sınavların olacağını, olmayacağını açıklamıştı. Bu videomuzda ise sizlere sınav olmayan arkadaşlar şunu merak ediyor. Sınav tarihleri ne zaman? Yani acaba 28 Aralık'ta mı olacak, 4 Ocak'tan sonra mı olacak? Bunu merak ediyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı genelge gönderdi ve bunu da açıklamış oldu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Birçok sınav olmayan arkadaşımız sınavlar ne zaman olacak bunu araştırıyor ve bunun tam bir cevabını bulamıyor. Ancak şunu söylemek gerekirse sizlere, sınavlar sınav olmayanlar için söylüyorum. Çünkü sınav olanların sınavları zaten sayılıyor ve sınav olanlar tekrar sınava girmeyecek. Onlar rahatlar. Ancak sınav olmayan arkadaşların sınavları 4 Ocak'tan sonra yapılacak. Milli Eğitim Bakanlığı genelge gönderdi ve bu genelgeler arasından sınavların 4 Ocak'tan sonrasında olacağını, yani 4 Ocak tarihinden sonra yayılarak, günlere yayılarak olacağını açıkladı. Bunu da söyleyelim. Yani sınavlar 31 Aralık'tan önce olmayacak. Çünkü öğrenciler hem birazcık daha sınavlarına çalışsın diye hem de herhangi bir yoğunluk oluşmasın diye ve öğrenciler çabucak hemen sınavlara da girmesin diye çalışsınlar diye dediğimiz gibi 31 Aralık'tan önce sınavlar olmayacak. Zaten herhangi bir okulda 31 Aralık'tan önce sınavları yapmaz arkadaşlar. Bunu da biliyoruz ki. Ancak dediğimiz gibi 4 Ocak'tan sonra sınavlar olacak. Tabii ki tüm sınavlar 4 Ocak günü veya 5 Ocak günü olmayacak. Sınavlar ayrı günlere yayılarak hafta belki de 7 gün belki de 5 gün sürecek sınavlar. Yani dersler olarak her bir ders ayrı günlerde sınav olarak yapılacak. Mesela matematik ve Türkçe pazartesi, coğrafya ve nasıl diyelim tarih dersi perşembe, her bir ders ayrı günlerde sınav olarak yapılacak ve 4 Ocak'tan sonra yapılacak sınavlar. Bunu da ayrıntılara eklemiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Sınavlar ile alakalı birçok video kanalımızda mevcut. Siz de bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sınavlarda başarılar.